Neyse, bırakayım o kızı. Dın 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 dın. Burada kendime yeni bir silah yapmalıyım. Evet. Mükemmel oldu bıçağım. Bunu Latif Doğan'dan almıştım. Şimdi de kullanıyorum. Oh my god, kız yok. Aman Allah'ım, şimdi ne yapacağım? Çocukları da kaçırdım. Oo, ayak sesleri geliyor. Kaçmadılar, kaçmadınız mı siz? Lan hala oradalar. Oğlum kaçsanıza. <laughs> Ne bekliyorsunuz? Yine kaçtılar. Şu kamera olmasa çok iyi olacağım. <laughs> Bu arada size tanıtımını yapayım. Laz Baba sürmene bıçak. Artık farklı şeyler yapmam lazım. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Hım, şu bisiklet güzel duruyor. Aha. Döndürüyorum, döndürüyorum. Tipimi göstermeyeceğim. Dın, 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 dın. Bir ses geldi. Kaçıyorlar. Gelin oğlum buraya. Aha, düştü. Düştü. <laughs> Yardım. Öldürdüm. Arkadaşınız öldü. <laughs> Öldü. Bana bulaşmayacaktınız. Ne oldu amcamın oğlu? Gelmeyin ya oğlum, siz anlamıyor musunuz? Gitsenize. Oğlum gece siz... Şuradan gitmem gerek. Hop. Neyse. Orada biri daha var.
Arkana bak, arkana bak. Arkana. İyi misin?
Gelin.